In a while, maybe you remember when we met on the beach, when you showed me the way. From that day, we'd always be together, in our hearts, in our minds, nothing could throw it away. Na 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 yeah. Na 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 na.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Bursa TÜYAP'ta hazırlanan 22. Yapı Yaşam Fuarı'ndayız ve yanımızda Epsa Yalıtım ve Ambalaj firmasının yetkilisi Özden Özdemir'le beraberiz. Özden Bey, biraz farklı bir stand. Yapı Yaşam Fuarı'nda geziyoruz. Buradaki gördüğümüz standlardan da biraz farklı bir ürününüz var. Bize ürettiğiniz mamulle ilgili, ürününüzle ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle ben yalıtımı önde tutmak istiyorum. Günümüzde çünkü en önemli, Türkiye'mizin en önemli dışarıdan aldığımız enerjiyle birlikte tüketimimizde en önemli faydayı sağlayacak ürün olarak bahsetmek istiyorum, konuya girmek istiyorum. Bu ürün nedir der isek EPS, Expanded Polystyrene'dir. Yani petrol türevi plastik bir malzemedir. Halk dilinde buna strapor dediğimiz, EPS dediğimiz, halkımız biraz daha öyle tanır şeyi, beyaz köpük dediğimiz, çocukluğumuzda oynadığımız, duvara sürttüğümüz bir ürün olarak tanınabilir. Faydaları nedir dediğimizde inanın belki inşaat sektörünün bir benzetme olacak aspirini olarak diyorum ben bu ürüne. Çünkü yalıtımdan ambalaja, dekorasyona, dolgu malzemesine her şeye kullanılacak bir malzeme olduğu için ben bu ibareyi kullandım. Birinci derecede ön planda olduğu gibi ambalaj, dekorasyon, gördüğümüz gibi zaten standımızda gördüğümüz gibi her türlü şeyde kullanılıyor. Biz firma olarak granüller halinde bu ürünü alıp Bir bloklama veya bir enjeksiyon kalıplama şeklinde piyasaya sunuyoruz. Bloklamaya geldiğimizde de bloklamadan gerek yalıtım levhaları, gerek ambalaj ürünleri, gerek dekorasyon, minimum şeyler üretiyoruz malzememizle.
Peki şimdi ürünün özelliklerinden biraz bahsedebilir misiniz? Yani yalıtımda kullandığımızda ürün kalitesi ne derecededir? Bunun yanı sıra dekorasyon malzemede kullanılırken ağır, hafif olması ne açıdan önemlidir? Biraz bu konuda bahseder misiniz? Ürünün özelliklerinden yani.
Tabii ki ürünümüz ciddi oranda yalıtım sağladığı gibi bina yükünü hafifletiyor. Her şeyden önce bina yükünü hafifletiyor. Bu asmolen dediğimiz ürünlerde katlarda attığımız beton yükünü hafifletiyor. Aynı zamanda cephelerde hiçbir yük getirmeksizin ciddi oranda yalıtım sağlıyor. Gerek ısı yalıtımı, gerek sıcağa, gerek soğuğa karşı bir geçirimsizlik oluşturuyor. Ekonomik olması, hafif olması en büyük avantajlardan bir tanesi. Yani insanlarımız belki ya yalıtım yapan bir malzeme pahalıdır zihniyeti hep vardır ama bunu bir kere yaptırdığımızda hesaplamalara göre 3 sene içerisinde biz bu parayı geri alıyoruz. 3 seneden sonra kar olarak cebimize sokuyoruz. Bu da ciddi bir faydadır.
Peki ürünümüzü yurt içi, yurt dışı pazarlamasını nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Yurt içi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim navlun değerimiz hafif pahada ve yükte hafif olduğu için parantez açıyorum. Nakliyesi, yani ne kadar hafif ucuz olduğunu da ben ifade edeyim bu şekilde. Çok uzak noktalara götüremiyoruz bu şeyi. Yani yurt dışına açamıyoruz. Ağırlıklı bölgesel bir ürün, yani belli bir şehir ve bölgeye hitap edebiliyoruz. Çok uzak noktalara gidemiyoruz. Öncelikle onu söyleyeceğim. Ambalaja girdiğimizde evet silsile yoluyla götürebiliyoruz ama pazarlama şeylerimiz, şirketimiz tabii prensip olarak belli ağlarımız, belli bir grubumuz var. Pazarlamaya bakan arkadaşlarımız var.
İmalatını siz gerçekleştiriyorsunuz ve bunun bir uygulaması da var. Yanımızda da Ömer Bey var, inşaat mühendisi. Siz bu ürünün nasıl değerlendiriyorsunuz? Uygulamasını nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi ESP Mühendislik firmamızın ismi. Biz straforun mühendisliğini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü strafor işlevsel olarak çok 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 iyi bir ürün. Ancak Türkiye'de yeterince Çeşitlilik açısından yeterince kullanılmadığını gördük ve bu konuda çalışmalara başladık. Hemen çevremize bakarsak hepsinden birer örnek görebiliriz. Mesela yazılar, sign, billboard tarzı çalışmalardır. Etrafında gördüğünüz üstünde oturduğumuz koltuk, sandalye, masalar hepsi yine EPS Strafor diyelim kısaca. Strafor'dan herkes tarafından en iyi bilinen ismiyle Strafor'dan oluşmakta. Strafor, Özden Bey'in söylediği gibi çocukken duvara sürttüğümüz, oynadığımız köpük köpük bir üründü. Fakat gelişen teknolojiyle birlikte üründe çok sağlam bir hal aldı. Çeşitli densitelerde, yoğunluklarda üretilebilmekte ve çok fazla, çok fazla kullanım alanı yaratılabilmekte. Dediğim gibi şimdi kullanım alanı en önemlisi tabii ambalaj. En önemlisi, daha doğrusu en önemlisi, Türkiye'miz için en önemlisi getireceği ekonomi açısından yalıtım. En önemli sektör bu. Çünkü biz petrol üretebilen bir ülke değiliz maalesef. Böyle bir kaynağımız yok. Ama bunu da şu an itibariyle fütursuzca da kullanıyoruz. Sanki bu paraları biz ödemiyormuşuz gibi. Eğer bu ürün binalarda uygun şekilde kullanılabilirse gerçek anlamda kesemize çok büyük fayda sağlayacak. Bu bilinç de yavaş yavaş yerleşiyor. Kullanım gitgide artıyor. Fakat tam anlamıyla doğru uygulanabildiği de şu an itibariyle pek söylenemez. Daha kalın kullanılması lazım bir kere, her şeyden önemlisi. Yani öyle değil mi Özden Bey? Yani 3 santim, 2 santim kullanmanın hiçbir anlamı yok. Bunu tabii.
Çok özür dilerim. Burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Toplumumuzda şu bilinç var. Bir malzeme ne kadar sert, ne kadar yoğun olursa o kadar iyi. Bu çok çok yanlış.
Evet, çok önemli.
Çok çok yanlış. Neden? Çünkü yalıtım kalınlık ve yoğunlukla eş oranda bir dağılım isteyen bir tekniktir. Yani çok sert olması çok iyi yalıtım yapıyor anlamına gelmiyor. Aksine çok sert olması daha az yalıtım yapıyor. Yani olması gereken densitenin, yani yoğunluğun düşük olup da kalınlığın fazla olması.
Ve daha uygun fiyatlı.
Peki müşterilerimiz size geldiler, yalıtım yapmak istiyorlar. Mukayese edebileceğiniz bir ekonomik değer var mı? Nedir fiyatlarınız? Nasıl belirliyorsunuz?
Şimdi aslında uygulanan değişik materyaller, mesela işte Heraklit, ahşap, BIMS, perlit, gaz beton, yani bilmiyorum, belki bunu gösterebiliriz.
Mesela cam yününe göre aşağı yukarı %35 oranında daha iyi bir ürün. Tabii ki ekonomikliği zaten Özden Bey'in de söylediği gibi eğer bir ürün kullanılan, izolasyonda kullanılan malzemenin densitesi yani yoğunluğu 1 metreküpünün ağırlığı diyelim ne kadar düşükse o kadar yüksek ısı ve ses izolasyonu sağlar. Öncelikle bu konuda çok iyi bilinçlenmemiz lazım. Halbuki Türkiye'de şu an kullanılan ne kadar sert, ne kadar ağırsa o kadar iyi izolasyon yapar anlamındadır. Bu çok büyük bir yanlış. Bunun düzeltilmesi lazım ki harcadığımız para gerçek anlamda ekonomiye katkı sağlasın, geri dönebilsin. Öncelikle bunun bir değişmesi lazım. İlk baştaki sorunuza geri döneyim. İzolasyon dışında straforun kullanım alanı çok geniş. Dediğim gibi ilk etapta hemen örneğini gösterebileceğimiz bu fuar tamamıyla strafordan imal edildi. Yazılar keza öyle. Dış mekan plastik boyayla boyanmış ürünlerdir. Gayet uygun fiyatlı.
Ve sevgili izleyiciler, bu arada oturduğumuz koltuklarımız dahi strafor köpükten, masamız köpük. Yani burada köpükten ve strafordan olmayan herhalde şu camlarımız var. <laughs> Onun haricinde tamamı strafor ve köpükten oluşmuş herhalde.
Bunun dışında ambalaj. Ambalaj gelişen endüstriyle birlikte ambalaj da ön plana çıktı. Ambalajın hem kaliteli hem uygun fiyatlı olması lazım. Bilhassa ihracata yönelik çalışan firmalarımızın bu konuya çok önem vermesi gerekiyor. Çünkü yurt dışında çok nasıl söyleyeyim, yani yüzde şu an aklımda yok, direkt veremem ama çok büyük miktarlarda kullanılmakta. Bizde ise ağırlıklı yine ahşap ağırlıklı kullanılıyor. Ahşap da biliyorsunuz yazık yani maalesef orman da ülkemizde çok azaldı. Dolayısıyla bu konuda da EPS'nin çok büyük faydası olacağına inanıyoruz. Onun dışında strafor dekorasyon anlamında da iç mekanda, dış mekanda, park bahçelerin peyzajında ya da bahçelerin peyzaj mimarlığında yani şu an anlatması ya da örnek vermesi çok zor. O kadar çok kullanım alanı var ki bu tamamen kullanıcının hayal gücüne kalmış bir ürün. Biz de Söylediğim gibi mühendisliğini yapmaya çalışıyoruz. Kullanım alanları geliştirmeye çalışıyoruz. Mesela gemi inşaatından, tekne inşaatından tutun, şu görmüş olduğunuz cam kasenin bile imalatında, kalıp aşamasında yine strafor kullanılmaktadır. Daha doğrusu direkt ve endirekt de diyerek ikiye de ayırabiliriz straforun kullanımını. O zaman yelpaze anormal boyutlara ulaşıyor. Benim tavsiyem izleyicilerimizin bu konuya eğilmesi, kendilerinin de fikir geliştirmesi, kullanım alanlarını yaratmamız hepimiz için, ülkemiz için çok faydalı olacaktır. Ona inanıyorum.
Ben size çok teşekkür ediyorum. İnşallah hedeflerinize ve ideallerinize de ulaşırsınız diyorum. Tekrar fuar hayırlı olsun diyelim.
Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero ver el brillo de tus ojos. Quiero estar bien la luz con la que me miras tú. Na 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 yeah. Na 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 na. Show me the things that we felt in the time we were dreaming. Show me now. Feel it now. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero oír los besos de tus labios.